Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Erkan Meriç ve Riza Kocaoğlu'nun fanları arasında bazı tartışmalar olmuş ve arkadaşlar onların arasında bir çekişme olmuş ve e, şimdi ise onlar yarışıyorlar. Riza Kocaoğlu mu yoksa e, Erkan Meriç mi daha güzel ve daha güzel oyuncu, daha yakışıklı ve daha başarılı mı? Arkadaşlar şimdi ise ben sizlere soruyorum. Erkan Meriç mi yoksa Riza Kocaoğlu mu? Yorumlarda buluşuruz arkadaşlar. En çok e, kimi tutarsınız, kimin tarafını tutarsınız? Bir hafta içinde onu galip olaraktan seçeceğim. Ve arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bununla da ilgili sizlere bir video çekeceğim. Acaba galip kim olacak? Gelecek videolarımda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.